Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Evet. Bu Raw'la beraber resmen WWE'de yeni dönemin ilk şovunu açmış olduk aslına bakarsanız. Güzel bir Raw olduğunu düşünüyorum. Tabii bunu ben yine şeyde Twitch'te falan da izleyeceğiz. Muhtemelen ben bu videoyu da aynı gün atıyor olurum. O yüzden böyle konuşuyorum. Twitch'e de gelin. Akşam 10'da Raw izleyeceğiz. Bir aksilik olmazsa diyelim. Şimdi bu videoda güncel artık değişen şampiyonlar var. Birazcık onları yorumlamak istiyorum. Çünkü bu uzun zamandır aslında hep aynı şampiyonlar vardı. Günther'inden Roman Reigns'ine işte çok uzun sürede şampiyon olan kişiler vardı. Bunların ya büyük bir kısmı zaten şampiyonların değişti ve yeni bir döneme başladığımızda da aslında buradan da anlayabiliyoruz. Şimdi birazcık onları yorumlayayım ama önce bir değişmenlere bir bakalım. Mami Rhea Ripley yine tüm ihtişamıyla orada dikiliyor abi. Rhea Ripley'nin olayı bence kazanması çok büyük bir artı. Becky Lynch herhalde bir süre falan artık ortalarda görünmeyecek, birazcık dinlenecek mi ne olacak bilmiyorum. Kitabını da yazdı artık birazcık ikinci kitabı için vakit mi lazım bilmiyorum. Becky Lynch gibi bir güreşçiyi hiçbir şekilde ring dışından hani fark etmişsinizdir siz de. Rhea Ripley'nin maçları mesela Judgment Day'de dışarıdan müdahale oluyor falan, hani bir şeyler geliyor okey. Ama Rhea Ripley çıktığı zaman takır takır ciddi maçlarını kazanıyor yani. Rhea Ripley gerçekten bu devrin güreşçisi de kadınlarda devrin güreşçisi olduğunu kanıtlıyor ve bu yolda da devam ediyor. Yani artık bunun birkaç seviye üstü şey olacak yani Charlotte'larla falan o seviyelerde ki bence şu an bakarsan direkt Charlotte'dan zaten kemer aldı. Bir yılda geçit taşıyor. O seviyelerde şu an takılıyor ama bu şey yani anlık ama ilerleyen yıllarda bundan işte mesela 5 yıl boyunca bu seviye falan güreşirse artık tüm zamanların en büyük kadın güreşçisi mi demeye başlayacağız bence. Bence o yolda da çok emin adımlarla ilerliyor yani. Rhea Ripley yeni uzun saçlarıyla buralarda. Değişmeyen şampiyonlardan bir tanesi de Logan Paul'du. Logan Paul'un ben çok başarılı olduğunu düşünüyorum. <coughs> Artık öve öve bitiremiyorum zaten biliyorsunuz. Çünkü bir heel karakter, heel şampiyon nasıl olması gerekiyorsa o şekilde. Yani şimdi bu karakteriyle gidip yarın öbür gün Money in the Bank alırsa mesela acayip bir şey olabilir. Bence mesela World Heavyweight içinde hazır Damian Priest oralarda ve Jey Uso da Raw'da hani gördüğünüz üzere izlemişsinizdir diye varsayıyorum. Şu anda izlemediyseniz de izleyeceğiz. Oralarda olmaya başladı artık Jey Uso da kemer etrafında. Şimdi o seviye adamlara baktıktan sonra Logan Paul hayli hayli bu kemer alır diyorsun yani. O yüzden de neden mesela bir Money in the Bank cash-in oraya gelmesin ya da Money in the Bank cash-in olmasına bile gerek yok. Logan Paul şu an eğer World Heavyweight buralardaysa çok rahat ana kemer oynayabilecek biridir bence. Logan Paul'un kazanması ilerleyen dönemler için iyi bir şey. Çünkü şirkette reaksiyon almayı da biliyor, güreşmeyi de biliyor, konuşmayı da biliyor. Rolü çok iyi zaten. Onun dışında zaten ring dışında da kemeri taşıyabildiği için bence çok başarılı bir hamleydi Logan Paul ve iyi de gidiyor. Şimdi artık yeni şampiyonlarımıza gelelim. Şimdi bu ilginç bir şey. Şimdi ben diyordum ya arkadaşlar.
WWE şampiyonluğu ve Universal şampiyonluğu biliyorsunuz ki. Şimdi Roman Universal şampiyonuydu. WWE şampiyonu da en son aldığı kişi Brock Lesnar'dı Roman'ın yendiği. WrestleMania 38'de ve kemerler birleşir gibi oldu ama şey yani kemerler aslında şöyle bir şey var. Kemer yani şampiyonluk birleşmedi. İsmi iki kemer beraber Roman böyle Undisputed WWE Universal Champion olarak bir şey yapıldı ona. Ama hem de Universal hem WWE şampiyonu olarak bu iki ünvanı taşıyordu Roman. Cody de aynı şekilde devam ediyor şu an bak görmüş olduğunuz üzere. Bu çünkü WWE'nin kendi resmi sitesi. Şimdi ben diyordum ki Cody bu kemer aldıktan sonra herhalde WWE şampiyonluğu, WWE şampiyon olarak yoluna devam eder. İşte Universal emekli olur falan diyorduk ama şu an yo. Şu an bayağı hem WWE hem Universal şampiyonu. Yani bu şu mu demek? Cody Rhodes şu an iki ana kemer sahibi. CV'sine baktığınız zaman bu böyle yazılacak bu arada, onu da söyleyeyim. Bu da önemli bir detaydır arkadaşlar. Şu an ikisini de almış gibi sayılıyor. WWE şampiyonu hem Universal şampiyonu. Yeni dönemde artık top seviye karakter bu. Yani Raw'ın girişinde onu hissetmediniz mi mesela? Triple H'in anonsu olsun, seyircilerin desteği olsun. Rock geldiği zaman Cody'nin aldığı destek olsun ki Rock inanılmaz heat alıyor ve müthişti. Philadelphia seyircisi budur işte bu arada, onu da söyleyeyim. WrestleMania'dakiler onun dışındaki herkesti yani. <laughs> Karışık mixlenmişti ve çoğunluk tabii ki daha farklı yerlerden gelen, eğlenmeye gelen insanlar herhalde. Cody Rhodes iki kemerin de şampiyonu olarak şu an orada bulunuyor. Bu dönüşür mü, değişir mi ki keza draft var, bakın bu önemlidir bence. Şimdi sen Cody'yi alırsan eğer SmackDown'a verir misin mesela? Şu an artık SmackDown'da bir açık oluşacak. Roman da gittikten sonra Rock da oralarda yok. Şimdi SmackDown ne olacak mesela, anladın mı? İşte onları artık draftta pekiştirmen gerekiyor. Belki Judgment Day komple SmackDown'a taşıyabilirsin, bilmiyorum. Bunlar olması gerekiyor ki hani artık kemerlerde iki ana kemer varsa şirkette World Heavyweight ile WWE Championship ve ama işte şu an WWE ve Universal Şampiyonu hala ünvan olarak devam ediyor yani. Bu iki kemerde baktığın zaman birer kemer var sonuçta. Raw ve SmackDown'da yollarına devam etmesi gerekiyor bence. Tek brand'de falan olmaz bu iş. Ya da Cody çift şekilde mi takılacak? Aşırı yorucu olur. O da gereksiz. Cody'nin takvimi şey çünkü benim gördüğüm hem Raw hem SmackDown falan var önümüzdeki günlerde. Valla bayağı taşıyacak herhalde. Draft tam ne zaman yapılacak ben onu kaçırdım bilmiyorum. Siz yazarsınız aşağıya. Orada bir şeyler olabilir işte. Yani ana kemerler çünkü brandlerde ayrılması gerekiyor bence. Damian Priest'e geldik. Uzun zamandır söylüyoruz. Pro Wrestling Studio'da bunu tartıştık. Ben de Damian Priest'ten çok büyük bir ana şampiyon havası almıyorum. Ancak Money in the Bank sahibi olduğu için şampiyon şey Money in the Bank sahibi kim olursa olsun ünvan açısından Money in the Bank'in başarılı kullanılması, başarılı cash-in'le bunun taçlandırılması gerektiğini düşünüyordum ben. Bir kez daha da bunu yaptılar çok şükür. Damian Priest CM Punk'ın desteğiyle diyelim Drew McIntyre'a cash-in yaptı ve 5 dakika 30 saniye falan herhalde. Öyle bir şey. <laughs> Drew McIntyre'ın şampiyonluk süreci. En azından CV'sine bir şampiyonluk daha eklenmiş oldu böylece.
Damian Priest cash-in'le World Heavyweight şampiyon olmuş oldu. Raw'da da böyle başarılı bir şekilde şey yaptı. Böyle bir görsel olarak göze hitap eden şekilde falan çıktı oraya. Valla çok uzun süre vermiyorum Damian Priest'e. Bir iki ay falan taşıyabilir sanki. Ya bir Clash at the Castle çok uygun gibi sanki Drew McIntyre o kemerin tekrardan geçişi için. Ya da bilemiyorsunuz, belki CM Punk falan geçer ileride. Göreceğiz bunları. Damian Priest yeni ana şampiyonlarımızdan bir tanesi. Bakalım nasıl bir performans verecek. Bizi yanıltacak mı? Umarım yanıltır. Ama çok uzun süreli bir reign olacağını düşünmüyorum. Bir kere daha söyleyeyim bunu. Bayley. Bayley'e yakışan bir olay oldu. Bu yıllardır kadınlar şampiyonu olmuyordu. Ve sonunda Bayley Iyo Sky'ı yenerek oralarda oldu ve ben Bayley'den uzun bir süre gideceğini tahmin ediyorum bu şekilde. Tabi ama şimdi WWE'nin bakış açısı farklı olabilir. Yani bizim devrimizde artık kemerler sürekli değişecek diye bir mantık bence olamaz. Bu sonuçta bence zırvalık olur. Ya değişsin. Ondan yana bir sıkıntım yok ama hani artık bundan sonra böyle olacak demek o zaman şey her şampiyon ha tamam dur bakın bir ay iki ay kaybedecek zaten gözüyle bakarız. Bu da yanlış bir bence bakış açısı olur. Ama ben Bayley'nin rahat rahat yani SummerSlam'ı falan çıkaracağını, ben 2024 yılının sonuna kadar bu kemeri taşıyabileceğini tahmin ediyorum aslında bakarsanız. Bayley'nin ki keza mesela bak Cody için de aynısını söyleyeyim. Cody 2024'te kesin şampiyon kapatacak. Ben o şekilde düşünüyorum. Yani çok ekstra bir şey olması lazım ki aslında işte bunları da özlemedim değil. Mesela eskileri hatırlasanıza. Attitude Era zamanı mesela. Ana şampiyon değişiyor mesela. Stone Cold alıyor. Sonra atıyorum 2 hafta sonra bilmem ne oluyor. Oradan bir arkadan saldırıyor maldırıyor, kemer değişiyor. Böyle şeyleri de görmeyi istiyorum. Tabii boku çıkmadan. Sürekli de olmasın böyle şeyler. Ya da sürekli de uzun reignler olmasın. İkisinin dengesini kurduktan sonra kişi bazlı. Mesela bakıyorsun Damian Priest sırıtıyor abi. Bak Damian Priest seyirciyle bütünleşemiyor mesela. Değiştir abi bir ay sonra. Anladın mı? Ya bunları yap. Ama bunu yokla. Seyircinin nabzını yokla ki Triple H bunu çok iyi yapıyor. Vince McMahon bu uzun zamandır bunu yapmıyordu. Ya, tamam seyirci reaksiyon alıyor bilmem ne de. Allah eskisi gibi değildi Vince McMahon ama şu an Triple H seyirciyi bizzat artık Triple H ve ekibi nabzını yokluyorlar seyircinin, o yüzden çok önemli bence. Sami Zayn'e geldik. Sami Zayn'in dördüncü Intercontinental kemeri oldu. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum ama hani bana şu an ekstradan bir şey sunabileceğini düşünmüyorum. Yani Gunther çok özel bir şey yaptı. Bu Intercontinental kemeri son yıllarda çok sıradan bir hale almıştı. Nakamura'yı hatırlayın. Hatta Sami Zayn'in eski böyle yoldaş zamanları falan vardı biliyorsunuz. Yeşil şeyle geliyordu böyle. Attire'ıyla falan. Ya aslında kemer hiç ilgimi çekmiyordu o dönemlerde. Big E'deydi bir ara biliyorsunuz. Ya benim geri döndüğüm süreçlerden bahsediyorum. Ama Gunther bu kemeri öyle bir seviyeye çıkardı ki 666 gün boyunca ben bunu ana kemer gibi hissi o oldu bende yani. O hissiyatı yarattı bende. O yüzden ana kemer gibi taşındığı zaman benim de hoşuma gidiyordu. Şimdi bakalım Sami Zayn'in ne olacak mesela.
Mid card seviyesine his olarak geri mi dönecek yoksa Sami Zayn'e bambaşka seviyelerde yine devam mı edecek göreceğiz. Sami Zayn bu kemerle ne yapar bilmiyorum ama çok fazla contender çıkacaktır bu kemere. Kadroda çünkü kişi sayısı çok fazla. Hatta hatta bence NXT'den gelen bazı, mesela Bron Breakker niye buraya oynamasın? İşte bunları falan yaparlarsa benim için daha güzel olur yani. Daha çok hoşuma gider. Değişenler bunlar da bir de şimdi takım olarak seçemiyorum öyle tek görsel, o yüzden böyle yapalım. Kabuki Warriors zaten yoluna devam ediyor ki kadınlar tag team hiç ilgimi çekmiyor. Yani yapacak bir şey yok. A-Town Down Under SmackDown Tag Team şampiyonu oldular. Şimdi gelecek vadeden isimler diyeceğim de Grayson Waller çok genç falan değil bu arada. 30 yaşın üstündeydi diye hatırlıyorum. Austin Theory daha genç. Ama kimyaları bana sorarsanız uydu. Çünkü ikisi de böyle sinir bozucu. İşte ha falan diye takılan tipler ki fotoğraflarından da belli. SmackDown Tag Team şampiyonları olmaları güzel. Uyumlu bir takımlardı. Aslında bence yaptıkları şeyler de kötü değil. Bunları iyi sergileyip bu kombinasyonu devam ettirdikleri sürece şampiyon olarak da yollarında güzelce devam edeceklerdir. Ama Tag Team şampiyonluklarının ben dediğim gibi çok uzun olacağını düşünmüyorum artık bu saatten sonra ki keza işte burada Awesome Truth. Onları bir yakın çekim girebiliyor muyuz? Giremiyoruz. Site çünkü buna izin vermiyor. Tamam. <laughs> Awesome Truth'ta uzun süre olmayacağı belli. Birazcık geyik yapacaklar, makara yapacaklar ama eğlendireceklerdir insanı. Şimdi şu an farkındaysanız iki tarafta birazcık geyiğinde, eğlencesinde falan tipler. Ki Awesome Truth inanılmaz başarıyor bunu. Yani özellikle R-Truth, Miz de ona uyum sağladığı zaman müthiş şeyler ortaya çıkıyor. Ki bu ikisi Awesome Truth'ken eskiden ciddilerdi bu arada. Yani hatırlarsınız, maç falan basıyorlardı, işte şeyin içine giriyorlardı. Steel Cage, Hell in a Cell'i falan basıyorlardı böyle. Önemliydi onlar. Burası da birazcık geyikte falan böyle. İşte bir yerden sonra Raw ve SmackDown Tag Team kemerleri de ciddiyet seviyesine taşınacaktır. Bir şeyler olacaktır. Göreceğiz ama ben yeni dönemden şu anlık memnunum. Damian Priest birazcık böyle sırıtıyor gibi olsa da bence Money in the Bank'i verdiyseniz bu adamı şampiyon yaparsınız abi. O yüzden kimse kusura bakmasın. Ben de Damian Priest'in bir figür olarak şampiyon, ana şampiyon figürü olarak yetersiz olduğunu düşünsem de siz eğer veriyorsanız buna Money in the Bank'i bu sene onu başarılı cash-in'le taçlandırmanız gerekiyordu. Onu da yaptılar. Damian Priest'e Rhea Ripley kankitolar yan yanalar burada şu an güzel görünmüşler. Yani ben şampiyonlardan genel olarak memnunum. Ama işte şüphem olan kişiler bir tanesi Damian Priest. Logan çok başarılı. Bayley bence çok iyi bir şampiyon olacaktır. Ya zaten hani gördüğümüz bir şey. Sami Zayn de bu seviyede gördük ama bakalım ne katacak. Farklı bir şey katsın ki ben gönlüm rahat olsun. Aa, Sami Zayn'i izliyorum Intercontinental şampiyon olarak diyeyim ama Benim içimden bu kemeri böyle bir NXT'den gelen Bron Breakker, Ilja Dragunov geldi mesela. Şimdi o tarz adamlar bir şekilde Sami Zayn'e çok güzel feudlar işlerler bu arada. Hani ring içine de yansıyan müthiş şeyler olur. Öyle bir şeyler yapsınlar. İçimde rahat etsin benim diye söyleyebilirim arkadaşlar. Yani Ilja Dragunov şimdi burada da işte bir şekilde bu bahsettiğim direkt gelecekti ama mesela isterim Ilja Dragunov'u. Gelsin Ilja Dragunov. Hem NXT hem Intercontinental şampiyon olsun mesela. Yani anladın mı? O tarz şeyler de belki yaparlar, bilemiyorum. Triple H mevzu bahis, Triple H sonuçta oralarda NXT'deki adamlara değer verecektir. Böyle. Genel olarak böyle tadımlık şampiyonları yorumladım arkadaşlar. Siz de bütün fikirlerinizi, yorumlarınızı, hangilerini başarılı buluyorsunuz? İşte Cody ne kadar taşıyacak? Rhea Ripley daha ne kadar gidecek? Damian Priest'in süreci ne zaman sonlanacak? Bunları bütün yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Bir de beğendiyseniz like'ınızı alırım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Artık WrestleMania bitti. Durdurak yok tabii ki. Yolumuzda ne var? Backlash var. 4 Mayıs değil mi? 4 Mayıs erken saatte bir de. Akşam saat 8'de olacak. Müthiş. Kaçtım. Bay bay.